İran'ın Kum şehri Uluslararası Tekfirci Akımlarla Mücadele Kongresi'ne sahne oldu. 84 ulemanın katıldığı kongrede tekfircilerin mezhepler arası çatışmayı körüklediği belirtildi. Kongrede konuşma yapan İslam aleminin önde gelen alimlerinden Ayetullah Mekarim Şirazi, ulemanın tekfir düşüncenin kökünü kurutmaya çalıştığını kaydetti. Üniversite ve medrese eğitim görevlisi Ayetullah Seyit Ahmet Musevi kongreye ilişkin şunları söyledi.
این کنفرانس برگزاریش به این جهت هست که امروز در دنیا مشاهده می‌کنیم که یک عده‌ای هستند عقیدتاً و رفتاراً این‌ها اسلام رو در خطر انداختن.
Bugün tekfir olgusu olarak ortaya çıkan akımın gerçekte cinayet, yağma, katliam ve yıkım peşinde olduğunu, bu akımın İslam ve diğer semavi dinlerle hiçbir ilgisinin olmadığını bilmemiz gerekiyor.
گروه تکفیری ما اسمش آمد، با همین شعار آمد، خداوند هم که از پیغمبر مدح کرد.
İslami Mezhepler Tarihi uzmanı Golam Yahya Şahmerdi de 14 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
این کنفرانس رو یکی از بهترین کنفرانس ها و اجلاس ها می‌دونم، چرا که عمل کردن پیروز میاد و فائق می‌شه.
Tekfirci anlayış kökü eskilere dayanan bir sapmadır. Asırlar önce hariciler adlı sapıklarla bugünkü tekfirciler aynı sapık fikirlerden beslenmektedir aslında.
در عصر و زمانی که همکنون به سر می‌بریم.
Araştırmacı yazar Kenan Çamurcu da görüşlerini mikrofonlarımıza aktardı.
Çok hassas bir zamanda olduğunu açılış konuşmasında da konuşmacılar belirttiler. Ve toplantının sahibi Mekarim Şirazi'nin çok ilginç ve güzel konuşmasında toplantının anlamı üzerine çok önemli şeyler söylendi.
Pakistanlı aydın Muhammed Rıza da kongreyle ilgili şunları söyledi.
Especially the Sahunists and Zionists who want them to present. They're working for that army.
Bu kongre tüm İslam alimlerini bir araya getirdi.
And this conference has been a very good thing to get together the Muslim world over here and to benefit the Muslims and to let them know what basic Islam is.
Tekfircilerin kötü amellerini vurgulamak için yapılan bu girişim önemlidir. Gerçek İslam kötü düşüncelere dayanmaz, sevgiye ve barışa dayanır.
Like Agha Rahbar said.
Tekfircilerin kötü amellerinin ele alınmak istendiği kongrede tekfirci örgütlerin hem İslam'a hem de insanlığa darbe vurduğu vurgulandı.
الذي قال الإمام علي عليه السلام فيه قبله المعروف.